Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere TikTok takipçi satın alma ve aynı zamanda takipçi, beğeni, izlenme ve etkileşim arttırma işlemlerini yapabileceğiniz yöntemleri anlatacağım. Sosyalturk nokta com'la şifre bilgilerinizi paylaşmadan güvenli bir şekilde işlem yapabilirsiniz. İlk olarak sitemizde bir hesap oluşturalım. Kayıt ol butonuna tıklayın. Ekranda açılan formdaki alanları sırasıyla doldurun. Kullanıcı adı, hatırlaması kolay bir kullanıcı adı belirleyin. E-posta, aktif bir e-posta adresi girin. Telefon numarası, size ulaşılabilecek aktif bir telefon numarası ekleyin. Şifre ve şifre onay. Güvenli bir şifre belirleyin ve her iki alana da aynı şifreyi yazın. Formun altındaki kutucukları onaylayın. Son olarak kayıt ol butonuna tıklayın. Artık hesabınız hazır. Sitemizdeki hizmetler burada listeleniyor. Bir kategori seçerek ilgilendiğiniz hizmetleri inceleyebilir, binlerce seçenek arasından ihtiyacınıza uygun olanı belirleyip kolayca sipariş verebilirsiniz. Hizmet seçiminizi yapın. Eğer takipçi alacaksanız kullanıcı adınızı girin. İzlenme veya beğeni almak için gönderinizin linkini ekleyin. Tahmini gönderim süresini ekranda görebilir, detaylı bilgiler için sağdaki açıklama kısmına bakabilirsiniz. Sitemizde hesap oluşturup videoya yorum yapanlardan beş kişiye bin takipçi hediye edilecek. Ücretsiz takipçi kazanmak için hemen sitemize üye ol ve yorum bırak. Sol menüde yer alan bakiye ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan formda kredi kartı, banka kartı veya havale gibi ödeme seçeneklerinden birini belirliyoruz. Tutar alanına yatırmak istediğimiz miktarı giriyor ve telefon numaramızla birlikte işlemi tamamlıyoruz. Destek almak için sol menüde yer alan destek butonunu kullanarak sipariş, ödeme veya diğer konularla ilgili sorunlarınızı bildirebilirsiniz. Sorununuzu yazarken sipariş I D'si ve gerekli dosyaları eklemeyi unutmayın. yedi yirmi dört size destek sunuyoruz. Arkadaşlarınızı davet ederek hesabınıza bakiye ekleyin. Sol menüdeki referans sekmesine tıklayın, size özel davet linkini alın ve paylaşın. Her yüklenen bakiyeden komisyon oranı kadar bakiye kazanabilirsiniz. Tüm referans kazançlarınızı bu sayfadan izleyebilirsiniz.